Gel buraya, başlangıç yapacağız, gel buraya. Neredesin? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Jakhem. Bugün sizlerle birlikte vejetaryenlerin hiç sevmeyeceği bir deney yapıyoruz arkadaşlar. Vejetaryenler bu videoyu küfür edebilirler, istediği kadar saldırabilirler tabii ki ama evet, kurt deneyi. Şimdi gel lan buraya.
T N T, ne T N T mi?
Şöyle.
E şey.
Bir, bir saniye, bir saniye, B, Bedrock. Bekle, dur bir bakalım. Dur dur, o kadar yapma, o kadar yapma. Köpek içeride havasızlıktan öldü. Dur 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 dur, tamam yeter yeter, vallahi yeter, tamam. Şimdi bunun üstüne bedrock kafes.
Ne T N T mi? Yok e kurtuluşsa T N T'lerden havasızlıktan ölür.
İşte ondan bahsediyorum ama. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kapat kapat her yeri, kapat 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 kapat. Köpek alttan çıktı amına. Alt.
Köpek Bey nasıl atlan?
Bekle gel kurt aman.
Köpek Bey! Aa!
Dur bir dur. Şöyle geliniz efendim.
Ye oğlum ye.
Arkadaşlar buraya ne olduğunu sormayın.
Onu dinleme. Lan köpek yok.
Buraya ne olduğunu buraya ne olduğunu sormayın.
Evet, bu ne olduğunu sorarsanız çok kötü şeyler olmadı. Çok parti yap parti.
Ananı sikeyim. Köpek yanıyor.
Gel buraya. Açma.
Ya dur, ben yeni köpek çağıracağım ya.
Bol. Kayı kapattım.
Hayvan severler alt alta yorum yazıyor. Allah sizin belanızı versin.
Boğularak kaçıyor. Hayır. Boğulma.
Lan köpek, köpek her türlü.
Köpeği kurtardım. Ama şimdi kendim öleceğim. <laughs>
<laughs> Lan lan nereden geldi bu? Ne sorun yok. Moşunu.
Merhabalar.
Dur dur, onu öldürüversene iki dakika kanka. Ya Allah belasını versin bu lavın ya.
Öldürmeye çalış.
Ay amına kodumun lavı. Bütün planlarım. Lan çocuk öldü. Micik yavru. Amına kodumun lavı bütün planlarımı bozdu. Çocuk öldü. Çocuk ağır yaralandı. on dakika olmadı değil mi daha? <laughs> Daha altı dakika oldu. Biz hiçbir bok yapamadık ama. Overtime. Bu işi sonu oraya bağlanacak. Tamamdır, bekle. Bak sakın patlatma, bir şey yapma. Oğlum her yeri kaplama onu ha. Şöyle. Tamam sen çık sen. Tamam sen çık. Bak, oraları kaplama kaplama. Tamam o kadar değil, dur. Boşino boşino ey boşino. Hadi lan sen de sev artık. Dur lan burada. İki tane köpek çağırıyorum. Combo köpek. Al. Yoruboshino.
Kanka bana bir baksana.
Bekle. Her tarafı bedrock'la kap kaplamadan.
Baksayım bak.
Bekle bekle. Yaratacağız.
Onun kim T N T aldı?
Burası artık benim evim mi? Burası artık senin evin. Anlamını bilenler yazsın.
Asla.
What the fuck?
Sen.
Lan dur, öldürme köpeği daha.
Sana ne? <laughs> Bakma bana o zaman.
Patlatıyorum gel. Allah. Alttan bedrock, bedrock derinmiş ama.
Ha o, o, o nasıl kanka?
Ay aslanım benim koçum.
Biliyorum.
Hala kaçmaya çalışıyor. Ama ne kadar gurursuz, gel buraya. Yoruboshino, boshino, ey yoruboshino. Çünkü canım istiyor. Yani canımın istemesi her şeyden önemli ben.
Çok adam.
Canım istiyorsa yeterli bir sebep.
Adamlar.
Şaka lan şaka, gül diye.
Aa!
Ne güldün yahu? Gerçekten halkımız olarak böyle esprilere ihtiyacımız var.
Aa.
Kaç tane köpek doğurdum ben ama. Dur amına çek. Çok oldu mu? Ananı sikeyim. Görüşmek üzere, birbirinizi yiyerek buradan çıkmaya çalışın. Ha ha ha. Amına koyduklarım. Bay bay. Surprise!
Lan dur, buraya atlamasın bak, T N T'ler buraya gelmesin.
Köpekleri hala içeride birileri var mı? İçeride kimse yok. Allah! Ben farklı bir şey yapmak istiyorum.
Kanka ben yap.
Ben farklı bir şey.
Gel gel.
Ben, dur dur dur. Ben hardcore bir şey yapmak istiyorum bu sefer. Boş ver bir dakikayı on dakikayı. Ben hardcore bir şey yapacağım.
Aa gel bir patlatacağım, patlatacağım gel.
Bekle bekle dur. Olsun oğlum, on beş dakikaya saksın, ne olacak?
Patlatıyor.
Bekle, neredesin? Evin nerede senin? Yor bushino bushino.
Buradayım.
Bekle bekle. Ben köpekle üç köpekle Wither'ı baş başa bırakıyorum, tamam mı? Sonra kapatıp kaçıyoruz. Wither nasıl çağrılıyordu?
Bir tanesi de benim olabilir mi?
Wither nasıl çağrılıyordu? Siyahi iskelet.
Var ya.
Kafa. Wither iskelet kafası.
Ee, bir tane iskelet kafası.
Heh, tamamdır aynen. Eee köpeklere Allah rahmet eylesin. Hatta hatta şöyle yapalım.
Gel gel. Gel.
Şu katma şu katmanı kır, bak bak dur dur oğlum dur. E, hayır, bu bölümdeki en heyecanlı şeylerden birisini yapıyoruz bak şu anda. Wither'la Wither'la beş köpeği yalnız başına bırakacağım. Bek, be, daha çağırma, bekle. Daha ça daha çağırma.
Kanka. Üste gel. Üste bak, üste, üste bak, üste bak.
Bekle, bekle, bekle.
Pembe?
Neon pembe renginde.
Pembe değil zaten. Ama bunların hepsi niye e, kahverengi çıktı?
Bak. Zenci hepsi. Tamam, hepsini ayağa kaldır. Hepsini ayağa kaldır. Bak sonra bak burayı kapat.
Ayağa kalkmadı.
Allah
Hayır, hayır, ayağa kalkmadı. Kalkmadı.
Meşa. Büyük ihtimal herkesin içinden geçecek ama. Bak büyük
Aydınlattım. Alo.
büyük ihtimal Wither var ya, hepsini, bunların hepsinin içinden geçecek ama olsun. Wither ananı bacını. Vurun buna, vurun buna. Oğlum vursanız oğlum, siz benim evlatlarım değil misiniz?
Dur bekle.
Vur buna. Vurun lan. Ananı sikeyim. Her Allah! Zırhlarını ver, zırhlarını ver. Allah! Ya Rabbi ya Resulallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wither attıkça ben yeniliyorum. Allah! Bunların iskeletleri de ne ha? Ananı gel gel. Allahu Ekber. Lan! Bak Wither'ı çağıralım.
Ne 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 ne.
Aa! Çocuklarım! Çocuklarım! Yardım et! Allah! Holy shit! Hepsine yetişeceğim, hepsine yetişeceğim. Yendiler! Yendiler!
Oğlum oluyor?
Hay ananı bacını!
Vay anam babam be.
Dur yapma yapma dur. Bunları ödüllendireceğiz biz, dur. Oğlum canları yarıya bile inmedi.
Gelsene gel gel.
Bir kere daha, bir kere daha dur dur. Bu iş bir kere daha olmalı. Gel yanıma. Kaç dakika oldu?
Ya aman.
Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu?
Bilmiyorum. on dakika su.
Çık şuradan, çık şuradan bir çık. Bu arada var ya bu sa bu savaşta savaş çıktı var ya, ben daha ya gam yemem daha yani.
Lan ne?
Wither gelmiyor, öyle düşün. Saldırın oğuşlarım. Saldırın canolarım. Ben şimdiden psikolojik olarak destek veriyorum kurtlara. Ananı sikim. Hayır. Kurtlarım. Kurtlarım takamıyorum. Lan. Kurtlarım. Lan kurtlarım. Hadi be kurtlarım. Hayır. Işıklandır, ışıklandır. Görmüyorum, ışıklandır. Anasını bacısını. Lan ışık, ışık. Allah. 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 Yuh artık. İki kere yendiler. İki kere yendiler. Tamamdır. Hemen geliyorum, bekle. Ebediyete kavuşturmamız gerekiyor onları ilk önce.
Tamam. Bak şimdi ne olacak bak. Bak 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 bak. Bak şimdi bak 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 bak. Birazdan patlat, dur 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 dur. elli tane kurt evcilleştirdim şu anda. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yeter artık, çıkalım. Kaç dakika oldu videomuz?
At on dakika olsa beş dakika oradan gelsin.
Bir sonraki videolarda görüşürüz. beş tane wither yendi. Bir, bir wither'ı yendiler amına koyayım.
Dur ay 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 dur bekle bekle.
Ne oldu?
Bak videonun başından beri söylüyorum sana, gel buraya. Burada bir tane köpek var. Patlatıyorum. bir, iki, üç.
<laughs> Bir de üstüne chat koyuyor. Ananı sikeyim. Köp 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 köpek nerede o?
<laughs> Abi köpek nerede?
<laughs> Köpek nerede oğlum?
Bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Sol alta bakarsan T'ye bas.
Oy oy. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.